Muta nikahı tartışması ilginç boyutlara ulaşmaya başladı. Gürkan Engin'in son videosunda Gürkan dört fıkıh mezhebinin üç tane kolunun muta, yani Hanefiler hariç diğer geri kalanların mutayı helal saydı. Yani onların imamlarının, İmam Şafii'nin, İmam Malik'in, İmam Ahmet bin Hanbel'in helal saydığına dair bir görüş yayınladı. Bunu da Bin Baz'ın fetvasındaki bir bilgiye dayandırdı ve daha evvelki videosunda, hatta işte tam bu durdurduğum noktada daha evvelki videosunda mutanın ehli sünnete göre haram olduğunu, bunda icma olduğunu söylediğini, bu konuda kendisinin bilgisinin olmadığını, şimdi edindiği bilgilerle bu bilgiyi düzelttiğini ve düzeltirken de özür dilediğini görüyoruz burada. Yani üç mezhepte var, sadece Hanefi mezhebinde yok. üç mezhebin imamı buna fetva vermiş. İşte buradan ne görüyoruz? Google imamlığı yapmanın insanı nasıl rezil edeceğini görüyoruz. Şimdi verdiği bilgiler tabii ki yanlış, hatalı ve en azından bu hatalı bilgiyi verirken akli mantıki sorgulamalar yaparak yanlış yolda ilerlediğini düşünebilirdi. Bulduğu bilgiye gözü kapalı atlamış anladığım kadarıyla. Dolayısıyla böyle komik duruma düşmüş oldu. En baştan başlayaraktan muta nikahının ehl-i sünnette haram olduğunu çok hızlı bir şekilde geçelim ve nerede hata yaptığını Gürkan Engin'i söyleyelim. Din İşleri Yüksek Kurulu fetvası işte bakınız burada. Ehl-i sünnet alimleri muta nikah uygulamasının haram kılındığı konusunda ittifak etmişler. Ya şimdi böyle üç tane mezhep imamı bunu dedikten sonra bu cümle buraya yazılır mı? Yani bunları niye sorgulama dışı ediyorsun? Ehl-i sünnetin gizlediği bir şey yok, sakladığı bir şey yok. Burada yani sana göre bu ifadeler, bu ifadeler o üç imamın görüşünü gizliyor mu, saklıyor mu? O zaman kitaplarımız hep böyle şeylerle mi dolu sana göre? Yani sen bunu neye göre okudun, neye göre Bin Baz'ın oradaki verdiği bilgiyi öyle yorumladın? İsterseniz İslam Ansiklopedisine bakın. Caferiye mübah saymakta, işte biz bizler ise ehli sünnet ise buna haram demektedir. Yani burada kaynakları okumak, değerlendirmek, algılamak konusunda yani her noktada ayrı ayrı hataları var Gürkan Engin'in. Yani bunun videolarını onun, o nedenle dinlemeyin. Bu şekil sizi yanıltır. Şimdi bilgi nedir? Diyor ki, ne diyor bakın burada. Muta nikahın haram olduğu konusunda ehli sünnet ittifak etmiştir yalanı. Muta nikahın haram görmeyen üç mezhep imamı kim? Haram görmüyormuş. Ya böyle bir şey olsa biz bunu bilmez miyiz? Kitaplarda bu yansımaz mı? Ve bunu sen Bin Baz'ın sayfasından bakın. Kademe kademe ilerliyoruz. E, yapılan hataları göstermek için. Bin Baz'ın sayfasından buldun, gösterdin. Bunu göstereceğin yer Bin Baz'ın sayfası değil. O üç mezhep imamının görüşlerinin yansıtıldığı mezhep kitaplarıdır. Yani fıkıh imamlarının, talebelerinin veya kendisinin yazdıkları kitaplardır.
Yani bu mezhebin, diyelim Şafii mezhebinin görüşü şu kitapta, Hanbeli mezhebinin bu kitapta, bunları ayrı ayrı oradan gösterirsin. Bir internet sayfasında bulduğun bilgiye dayanaraktan böyle bir sonuca varamazsın, bu bir. Yani burada oturup düşünmen lazımdı. Hata mı yapıyorum acaba diye sorgulama. Demek ki fazla da sorgulamadan sana yaradığını zannettiğin bilgiye balıklama atlamışsın. Buna tıkladığımız zaman açılan sayfada bu sayfa açılıyor. Bu sayfada ne diyor? Muta nikahını helal sayanların görüşleri. Yani onlar açısından nasıl bakılır mesele? Yoksa e, şu mezhep imamı bunu demiş mesele değil. Onlar bu mezhep imamının böyle dediğine inanabilir. Kaynak göstereceksin. Diyeceksin şu kitapta, şu şeyde bunlar zaten belirlidir. Nasıl Muhalla'dan gösterdin, nasıl Müslim şerhinden gösterdin, nasıl diğer kitaplardan gösterdin. Değil mi? Burada da internet köşesinden değil, kaynak göstereceksin. Burada ise ne diyor? Bunu caiz sayanlar açısından bak. Onlar açısından. Kendi delilleri, onların caiz sayanların delilleri neymiş? It was attributed to. Yani rivayet ediliyor ki manasında bir kalıp. Yani öyle düşünün. Ata, İbn Cüreyç, Malik bin Enes, El Şafii, Ahmet bin Hanbel, bunlar mutaya, işte okuduğu kısımda bu zaten. Mutaya helal demişler, caiz demişler. Ya o onlara ithaf edilen görüş. Yoksa onların görüşü değil. Bunu helal say, diyelim ki bunu bir Şia böyle diyebilir. Bir yerden bir şey çıkarır ve der ki bu imama göre de caizdir. Yani onun çıkarımı veya onun ona atfettiği görüştür bu. Bir de bu rivayet olunur ki, rivayet edilir ki tarzındaki kalıplar zaten zayıf bir görüşün olduğunu gösterir. Yani buradan delil çıkmaz. Delil çıkacak bir görüş zaten yoktur böyle bir girişte, böyle bir kalıpta. Bakın Türkçe'ye çevirelim. Ata, İbni Cüreyç, Malik bin Enes, Şafii, Ahmet bin Hanbel, İbni Cerir muta nikahın caiz sayıklar nispet edilmiştir. Buna nispet ediliyor. Yani ben de nispet ederim herhangi bir adam herhangi bir görüş. Ama bunu kanıtlamak işte mevzu bu ya zaten. Mevzu ben bunu nasıl kanıtlarım? Burada bir kanıt yok. Böyle bir nispet var ve bunun hiçbir değerinin olmadığı zaten tüm ehl-i sünnet kitaplarında ki var olan bilgilerden anlayabilirsin. Her mezhep imamı belli bir görüş ortaya koymuş ve bunlar mezhep kitaplarına geçmiş. Daha sen neyi kurcalıyorsun? Burada verilen bilgi demek ki uyduruk bir bilgiymiş yani. Yani muhaliflerin gözünden onlara böyle bir nispet var. Dolayısıyla ben şimdi sana neyi söyleyeyim? Nevevi'nin şerhinden mi söyleyeyim? Nereye bakarsan bak zaten göreceksin ki muta nikah ehli sünnette haram. Yani buna cevaz veren alim yok. E neyi anlatayım ben sana? Diyelim ki Sahih Müslim Şerhi kaçıncı cilt? altıncı cilt dört yüz otuz dördüncü sayfa. Doğru ve tercih edilen kanaat haram kılmanın ve mübah kılmanın iki defa gerçekleştiğidir. Yani son haram kılmakla beraber ebedi bir haram oluyor. Bunu söyleyen kim? İmam Nevevi. İmam Nevevi yani buradaki şu İmam Şafii'nin görüşünü bilmiyor mu da burada kendi kafasına bir yol çiziyor? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu kadar mı Basit bu kadar mı sahte bilgilerle dinleyicini yanıltıyorsun? Yani yazık senin dinleyicine bu arada. Yani uydurmasın, atmasın, sen bile bu kadar araştırıyorsun. Vardığın nokta burasıysa senin oho dinleyicin hiçbir yere varamaz yani. Boş boş dinler seni öyle. Dolayısıyla neyi anlatayım yani? Bu, buradan bakılabilir tekrardan Ehl-i Sünnet'in kaynaklarına veya Profesör Doktor Vehbe Zuhayli'nin işte dört mezhep fıkhını açıkladığı e, kitap var biliyorsunuz. Burada ise ne deniliyor bakın. Herhalde böyle bir şeydir buradaki mutada. dokuzuncu cilt iki yüz kırk dokuzuncu sayfa. Diyor ki muta erken boşadığı kadına vereceği birkaç parça giyecek parantez içinde. Tarifi ve hükmü. Tarifi müta mettan türetilmiş olup mutlak olarak kendisine yararlanılan fayda sağlanan şey demektir. Dört anlamda kullanılmaktadır. Hac mutası belli bir süreye kadar nikah ki bizim konumuz bu. Boşanan kadınların mütası, bak bu başka bir müta. Burada bahis konusu edeceğimiz müta budur diyor işte. Bazı beldelerde adet olduğu üzere kadının kendi malından kocasına yararlandırmasıdır. Malikilere göre eğer bu akitte bulunan bir şart ise caiz değildir falan falan diye devam ediyor. Şimdi sen burada dört tane farklı müta var. Sen buradaki müta kelimesini aldın. Bunlar işte bu imamlar helal dedi dedim falan. Buradaki müta hangi müta? Çünkü nikah noktasındaki mütada bundan haram oldu. Yani her insanın adını bilmesi kadar net bir bilgi yani. Bunun, burada ihtilaf yok yani. Hükmü mesela bak bu mütanın hükmü iki yüz ellinci sayfada ne diyor? Mütanın hükmüyle ilgili fakihlerin şimdi böyle demek ki almış burası. Nereden aldıysa. Hanefilere göre müta vacip ya da müstahap olabilir. Bak bu, bu bilgiyi alıyorum ama bak işte bu kitapta böyle diyor falan. Böyle yapılır mı yani? O konunun aslına inmen lazım. Buradaki muta nedir, ne değildir? Araştırman lazım. İyice çapraz sorgulaman lazım yani. Kafadan bir yerden bir şeye ulaşmışsın. Yani Bin Baz mı naklediyor bunu? Başka nakleden yok mu? Bir kere oraya gelmen lazım senin. Şimdi muta dört çeşittir demiştik. Burada da işte aynı ciltin yani dokuzuncu cildin elli üçüncü sayfasında fıkıh alimleri muta ve geçici nikah hakkında görüşleri dört mezhep ve sahabelerin cumhuru muta ve benzeri evliliklerin batıl olduğunu ittifak etmişlerdir diyor. Şimdi sen tutup da elli üçüncü sayfayı okumayıp gelirsen yüz yirminci sayfayı okursan böyle bu tarz bilgileri bize nakledersin. Burada bir kere it was attributed to, yani bunlara bu görüş atfedilmiş diyor. Kim atfetmiş bunu? Hangi kitapta yazıyor? Bu mezhep alimlerinden hangi nakilde var bu? Hiçbirinde yok. Yani böyle boş beleş bilgilerle e, hokus pokusla konuyu farklı yere çekmeye çalışıyorsun. Yani tarihi tersine çevirmeye çalışıyorsun. Yine isterseniz Hadis-i Hanefi fıkhından bunu da bakabilirsiniz. sekizinci ciltin dört yüz ikinci sayfasında muta nikahı neshedildi. Bak neshedildi. Yani sen bir kere Ahmet bin Hanbel, Şafii bunlar yani biraz beynini kullanırsan şunu görürsün. Bunlar ehl hadis. Bunlarda kıyas Hanefi kadar yok. Hanbeli mezhebinde zaten kıyas bulamazsın. Dolayısıyla nereye göre bunlar demiş olsun ki yani bir düşünmen lazım. Hangi delile göre söylesin? Çünkü eldeki delil bu noktada hadisler değil mi? E hadislere baktığın zaman zaten bu neshedildiğine dair net bilgi var orada.
Başka bilgi yok yani. Dolayısıyla o imamlar neye göre demiş olsun yani bunları sorgulayıp acaba burada bir bilmediğim bir şey mi var diye kendine bir yanılma payı veya okuduğunu anlamama payı biçmen lazım. Sonuçta ne sen fıkıh alimsin ne hadis alimsin. Yani bir yerden bir bilgi rastlamışsın. Demek ki bayağı bir araştırmışsın burayı bul- bulmak için ve onu da yanlış okumuşsun, yanlış anlamışsın. Dolayısıyla burada açıklanıyor işte. Hangi tarafını okuyayım sana ki? Yani her yerde bilgi aynı bilgi. Bunlardan sadece okuyup da anlayacağın şey, göreceğin şey ehl-i sünnet mezhebine göre, mezhep ulemasına göre, mezhep alimlerine göre, mezhep imamlarına göre mutanın haram olduğu, bunu ta en baştan beri böyle olduğu, birkaç sahabide görüş farklılığının olduğu ama o sahabilerde mesela İbn Abbas'ın görüşünden döndüğü, bunlara rastlarsın sadece. Yani bunlar ortadayken hangi kafayla burada işte bak burada yazıyor işte bunlar helalmiş gibi bir çıkarmaya gidiyorsun.